Mark Zuckerberg hakkında ne kadar bilgiye sahipsiniz? Hani sabah kalkınca ne yaptığını, kahvaltıda ne yediğini, spor yapıp yapmadığını veya uğurlu sayısını, en sevdiği rengi, mesela kimlerle takılıyor, nerelere gidiyor? Evet, bu konular hakkında bir bilgimiz yok. Ama o bizim hakkımızda neredeyse her şeyi biliyor.
You over there looking at me while I'm with my girlfriend.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Fatih. Her WhatsApp kullanıcısı gibi siz de bugün sabah uyandınız ve WhatsApp'a girdiğinizde karşınıza sözleşme değişikliğini gördünüz. Gizlilik ilkesindeki değişikliği kabul etmeniz isteniyordu. WhatsApp'a bu gizlilik ilkelerini kabul etmeden devam etmeniz için birçoğumuz okumadan kabul et tuşuna bastık ve WhatsApp'ı kullanmaya devam ettik. Tam olarak gizlilik ilkesindeki değişim neydi? Gizlilik ilkesindeki değişim, WhatsApp'taki verilerimizin hepsinin Facebook'ta paylaşılacağı söyleniyordu. Okusanız bunu görebilirdiniz. Kimlerle konuştunuz? Hangi gruplarda dahilsiniz? Ne kadar sıklıkla bir ürün hakkında konuşmaktasınız? Arkadaşlarınızla WhatsApp'ta tam olarak neler paylaşıyorsunuz? Artık Facebook bunların hepsini bilecek. Ama Facebook daha önce de bunların hepsini bilmiyor muydu? Cevabımız evet, biliyordu. Fakat kullanmaya veya paylaşmaya yasal izni yoktu. Bu verdiğimiz izin aslında bizim depo ettiğimiz bütün verilere erişebilecek, kullanabilecek ve her yerde kullanılabilecek veya belki de adınızda adli bir işlem bile açılabilecek duruma bile getirilebilecek. Hatta ve hatta Facebook ile eşleştirdiğiniz bir kredi kartınız ile alışveriş yaptığınız ürünler, yani satın aldığınız ürünler dahil dahi Facebook tarafından depo ediliyor. Önünüze onunla ilgili reklamlar çıkmaya başlıyor. Ben size sadece reklamların çıktığını söyledim ama WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesini şu şekilde kontrol ettiğimizde ise hesap bilgilerimiz, mesajlarımız, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ve ödeme verileri, müşteri desteği ve diğer iletişimler, kullanım kayıt bilgileri, cihaz ve bağlantı bilgileri, konum bilgileri, çerezler, başkalarının sizin hakkında sağladığı bilgiler, kullanıcı şikayetleri, WhatsApp'taki işletmeler, üçüncü tarafı hizmet üçüncü taraf hizmet sağlayıcıları, üçüncü taraf hizmetleri, toplanan veriler nasıl kullanılıyor? <clears throat> Yan hizmetler, emniyet, güvenlik ve bütünlük, Facebook şirketleri hakkında iletişimler, kurumsal etkileşimlerden bahsediyor. Arkadaşlar, en üstteki maddeden başlayacak olursak hesabımızdaki bilgiler ne olabilir? Adımız, soyadımız, nerede yaşadığımız, mesajlarımız bizim gizlilik hayatımızdadır. Bağlantılarımız, kimlerle arkadaşız, kimlerle muhabbet ediyoruz, durum bilgisi. Durum bilgisi de bizim yazdığımız uyuyor, uyandı, derste, boşta, pil bitmek üzere gibi yazan yerdir. Ödeme verileri, bizim kredi kartı bilgilerimiz veya yani WhatsApp'ta paylaştıklarımız arkadaşlar, kısacası WhatsApp'ta paylaştığımız tüm bilgilerin Facebook'la paylaşılacağını söylüyor. Arkadaşlar e, şu şekilde bir şey var. E, Türk, Türkiye'de yapılan uygulamalara geçebiliriz. Mesela mesela B I P. E, B I P yani Türkiye'de Telegram, şu anda Telegram Rus yapımı olduğu için kullanmak istemeyebilirsiniz ama Telegram'da kullanabilirsiniz. B I P de kullanabilirsiniz. B I P'i, e, B I P'in servis sağlayıcısı Turkcell'dir. Yani bunları kullanmanızı tavsiye ediyorum şu anlık. Çünkü WhatsApp'ın bu gizlilik sözleşmesi sadece Avrupa Birliği dışı ülkeleri, yani Türkiye için geçerli arkadaşlar. Türkiye için geçerli olduğu Türkiye için geçerli olduğu için de şu anda WhatsApp'ı bırakan çok çoğu insan var. Yani arkadaşlar söylemek istediklerim bu kadar. Ve şu anda sizlere göstermek isterim ki Telegram'ın bak te, e, şu anda arama motorunda Telegram kimin gibi aramalar çıktı üstte. Telegram'dan boşluk bıraktım. Telegram nedir? Telegram grupları, Telegram hesap silme çıktı en sonda ama ilk, ilk başta Telegram'ın kime ait olduğunu sorgulamışlar. Çünkü haklılar, Türkiye'ye mi ait değil mi bunu araştırdılar. Telegram Play Store yazalım. Play Store yazalım ki arkadaşlar bu Telegram'ın da yorumlarını okuyalım. Bakalım neler yazmışlar. Büyük ihtimalle WhatsApp'la ilgili birçok yorum göreceğiz derken bu şekilde okumaya başlayalım. İlk baştaki yorumu okuyalım. Çok iyi. Sizden bir şey istiyorum. Gönderiler, gönderilen dosyalar indirildiğinde dosya ismi gönderilen dosya ile lütfen aynı olsun. Ne zaman yazılmış? İki gün önce yazılmış. Çok güzel. Yani şu anda bile başlamışlar hemen iki gündür Telegram'a geçmeye. Bakalım neler demişler başta. Gayet başarılı. WhatsApp'ın son güncellenmesinden ardından sonra hesabımı tamamen silip güvenlik ve gizlilik konusunda ziyadesiyle güvenilir olan Telegram'a geçiş yaptım. İndirin, teşvik ettirin ve selam demiş. Teşekkür ederiz Zeynep adlı kişiye. Gerçekten de ben Telegram kullanmayı tavsiye ediyorum. Hem de Telegram'a geçeceğimi kendim söylüyorum.
Yani Telegram gruplar için de güzel bir şey. Mesajlaşma için de güzel bir şey. Bip'e de bakabiliriz arkadaşlar. Hemen Bip'e bakalım. Hemen geldiğimizde ise gördük e, görüntüler ama mesajlaşma olarak görüyoruz. Tüm yaşlar için kullanılabilirmiş. Bu cihaz işte bizim için kullanılabilir olduğunu gösteriyor. Aşağıya inince de hemen yorumlarını göreceğiz. dört nokta dört. Evet, merhaba. Bugün ilk defa kullandım. Birkaç eksik var ama gayet başarılı. Görüntülü arama sırasında artı kişi eklenemiyor. Yani baştan arama grubu oluşturmak gerekiyormuş. Sonradan kişi eklenemiyormuş. Bakalım neler diyor başka. Yani gerçekten de arkadaşlar şu anda WhatsApp'ı bırakmanın vakti gelmiş bulunmakta. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Bu videoyu beğendiyseniz, kanalımın devamını, kanalımın devam etmesini istiyorsanız kanalıma destek vermek amacıyla arkadaşlarınızla paylaşabilir, daha fazla izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.